Ne demiş?
Aramışlar.
Geri arayacağım mı?
Arayayım mı?
Bir ara bakalım. Ama ben bakabilir miyim aramış mı gerçekten?
Bak mı?
Ayberk ben burada Burak Çapar'a dair hiçbir şey göremiyorum. Oğlum manyak mısın? Yok amına koyayım. Mustafa Balkur arıyor seni.
Ya Mustafa aramış.
Biz arıyoruz. Ama Mustafa'ya ulaşılmıyor.
Ama
Mustafa'ya ulaşılmıyor kanka. Ayberk. Ayberk.
hı?
İyi misin?
Ben sana
Yarın atacağım sana bunu. <laughs> Ayberk.
A
Ayberk bir şey diyeceğim. Bir baksana. Bu kaç?
iki
Bu.
üç
Bu bu.
dört
Hayır bu.
bir iki üç dört
Hayır oğlum beşinciyi görmüyor musun burada?
beş mi?
Şu. <laughs> Ayberk saat kaç? Bir bak bakayım kolumda.
Dört elli.
<laughs> Evinin amı. Oğlum saatin neresi dört elli? Daha dört buçuk bile olmamış. Sen oradaki şeyi sa saniye olayını da mı sayıyorsun? Ayberk.
A
Nasıl?
B
Ne kadar iyi?
M
Ha?
A.
Çok mu iyisin? İşte. Bimbo'nun zararları.